Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bubble tea yani bir diğer adıyla tapyoka incileri tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle 2,5 yemek kaşığı toz şeker, 5 yemek kaşığı kadar mısır nişastası, 1 tatlı kaşığı kakao, 1 çay bardağı kadar da su ilave edelim. Topaklanmaması için ocağın altını açmadan karıştıralım. Daha sonra ocağın altını açalım ve koyulaşana kadar karıştıralım. Koyulaşmaya başladığı zaman karıştırmakta zorlandığımız ana kadar devam edelim. Evet, tavamızın ahı gitmiş vahı kalmamış hale geldiğini gördüğümüz anda ocağı kapatabiliriz. Tezgaha nişasta dökelim ve hamurumuzun ilk sıcağın çıkmasını sağlayalım. Bu arada kaynaması için ocağa su koyalım, incilerimizi suya atacağız. Hamurumuzu yoğuralım ve ikiye bölelim. Hamuru bu şekilde elimizle açalım. Küçük parçalar halinde eşit bir şekilde keselim. Kesme işlemimiz bittikten sonra hamurları yuvarlayabiliriz. Aynı işlemi diğer hamurumuz için de gerçekleştirelim. Önce hamurumuzu açalım ve ardından küçük parçalar halinde keserek yuvarlayalım. Tepsiye biraz nişasta serperek hazırladığımız incileri tepsimizin içerisine alalım. Hafifçe sallayarak nişastanın incilerin her tarafına ulaşmasını sağlayalım. Nişastanın fazlasını elekle süzerek kaynamış suyun içerisine atalım. İncilerin pişmesi için 15 dakika kadar bekletelim. Piştikten sonra incileri süzelim ve bir 10 dakika kadar da soğuk suda bekletelim. Şurubu için 1,5 yemek kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı kakao ve yarım çay bardağı su ilave edelim. Karıştıralım ve incileri içerisine alarak suyunu biraz çekene kadar bekletelim.
İncilerimiz hazır, servis edebilirsiniz. Orijinal tarifinde süt ve çay kullanılıyor. Ben kahve kullanmayı tercih ettim. Siz isterseniz orijinal tarifinde olduğu gibi süt ve çay kullanabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.